Merhaba.
Ah, merhaba canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Eh iyi, senden?
E işte, idare eder. Bugün yine güzelliğin üstünde.
Aman bizim güzelliğimiz seninki gibi doğal değil. Makyajla anca bu kadar oluyor işte.
Bak şimdi.
E yalan mı? Hala genç kız gibisin. Maşallah.
Sen bir de gel içimi gör. Kendimi seksen yaşında gibi hissediyorum.
Sana öyle geliyor.
İnan çok yoruldum Suzi. Her şeye yetişmeye çalışmaktan, tek başına mücadele etmekten, beş kişilik bir evde yalnız olmaktan öyle yoruldum ki.
Niye yalnız olasın? Pırıl pırıl üç tane evladın var. Seni seven bir eşin var.
Seven bir eş, öyle mi? O sevgi biteli çok uzun zaman oldu Suzi. Bizi bir arada tutan tek şey çocuklar.
Ben geldim.
Aa, işte hayatımın aşkı ya.
Nasılsın Suzi teyze?
İyidir aşkım senden.
Ben deyim anneciğim, nasılsın?
İyiyim canım. Sen niye erken geldin?
Şey, son dersin hocası hastaydı da onun için. Aslında ben bugün okula gitmedim.
Neden?
Çok sıkıldım, ben de gezdim.
Oğlum, madem bir yalan söyledin devam ettirsene.
Suzi, neler öğretiyorsun çocuğa? Sakın oğlum, sakın yalan söyleme. Ucunda ölüm de olsa doğruyu söyle.
Bu kadar doğrucu yapma bu çocukları. Yoksa çok acı çekecekler.
Sen bana karışma, tamam mı?
Aa, neden karışmayacakmışım? Ben onların teyzesi değil miyim?
Evet, ama kötü örnek oluyorsun. Sabah sabah bir terör estirdi Suzi. Hepimizin enerjisini bir anda sıfıra indirdi. Çocuklar kahvaltı etmeden gittiler.
Niye böyle yapıyor bu adam?
Ben onun asıl derdini biliyorum. Savaşın jölesi falan bahane. Barış'ı bana yardım ederken gördü ya, bütün siniri ondan.
E, o da bir alem. Neyine gerek toz almak senin? Şimdi kızlar bile ev işi yapmıyor.
Sen de Yücel gibi başlama Suzi. Çocuk bana çekmiş, titiz, toz görmeye dayanamıyor. Ne var bunda?
Hayatım, çocukken iyi de büyüyünce biraz garip kaçıyor.
Hiç de garip değil. Keşke bütün anneler oğullarını benim gibi yetiştirse. Hepimiz rahat ederdik. Şimdi Yücel kendi pantolonlarını ütülese fena mı olurdu?
E artık kaç çizgi olur da Allah bilir. Ya, hay Allah'ım ya. Sen onu bunu bırak da Barış'ın doğum günü için ne düşünüyorsunuz?
E, sürpriz bir parti yapacağız. Her şeyi hazırladım. Pastasını bile ısmarladım.
E bize ne kaldı?
O gün eczanede kalmasını isteyeceğim. E, siz de Sevinç'le birlikte evi süslersiniz.
Tamam, sen ne hediye alacaksın?
Anadolu Ateşi'ne iki bilet.
İnanmıyorum. Çok sevinecek.
Evet. <laughs> Ya işte böyle Suzi'cim. Bütün sinirlerim tepeme çıktı.
Kahveleriniz geldi.
Ah canım, ellerine sağlık.
Şu çocuğun üstüne kahve yapanı tanımıyorum.
Ee, hocası kim?